Merhabalar, KL3 akıllı kapı kilidimizin montajını yapıyoruz. Nasıl kurulur, nasıl yapılır onu gösteriyorum. İlk başta kutuyu açıyoruz. Kutumuzun içinde barel, bir de anahtar var. 2 adet pim, 2 adet dişi vida, bir de 4 tane vida var. 2 tane kartımız. Şekil. Kapımızın dış tarafı. Kapımızın iç kısmı. 2 adet silikon. Şimdi öncelikle bunları, bize gelen silikonları buraya yerleştirmemiz lazım. Şurada bulunan artı işaretini açıyoruz. Bu aparatı bu şekilde buradan geçiriyoruz. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Sonra iç tarafı aynı şekilde silikonumuzu yerleştiriyoruz. Buradan geçiriyoruz. Poşetimizin içinde olan şu dişi vidaları şu şekilde buraya yerleştiriyoruz. Pense ya da karga burun yardımıyla hafifçe sıkıyoruz.
Bizim evimizde bulunan kapılarda şurada bir delik, şurada bir delik var. Sizin yukarıda bir delik açmanız gerekiyor. Deliği nerede açacağınızı bilmiyorsanız şöyle buraya bir tane barel koyup buradan yerleştirip yerini öğrenebilirsiniz. Ya da şu şekilde barel hizasına getirip aynı hizadan bir tane delik açabilirsiniz. Ardından barelimizi, burası dış taraf, burası iç taraf, bu şekilde şu deliği buradaki deliğe denk getiriyoruz. Ardından vidayı sıkıyoruz. Size bu şekilde iki adet barel gelecek. Bir tanesi uzun, bir tanesi kısa. Hangisi kapınıza uyuyorsa onu takmalısınız. Öncelikle dış tarafta bulunan kola şu bareli geçiriyorum. Ardından burada bulunan pimimi yerleştiriyorum. Ve şu kabloyu şu delikten içeriye diğer tarafa gönderiyorum. Şu an gönderdim. Bunu bu şekilde takıyorum. Ardından şu kabloyu delikten kapının iç kısmına doğru gönderiyorum. Bu şekilde yerleştirmeniz lazım. Tabi yerleştirmeden önce buradaki vidayı açıp orada vida atmanız lazımdı. Ben onu unuttum. Bu şekilde burayı açıyoruz. Bakın burada bulunan delikten şu vidamızı geçiriyoruz. Bu şekilde vidamızı bu şekilde sıkıyoruz.
Üst tarafı taktıktan sonra alt tarafı vidasını takıyoruz. Tabi vidanız uzunsa biraz kesebilirsiniz. Size gelen bu aparatı bu şekilde buraya takıyorsunuz. Bize 4 adet pil lazım. Pillerimizi takıyoruz. Pilimizi taktıktan sonra kapağını yerleştiriyoruz. Burada bulunan vidayı takıyoruz. Cihazımız bu şekil kullanıma hazır.
Unlock. Lock.
Şu an boşta. Parmağımı okutuyorum.
Unlock.